Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Aslında ben bu Bershka turunu geçen hafta çekmiştim ama e, bu Kara Cuma indirimine, yani Black Friday'e yetişirim onu çok kestiremedim. Birçok ürünü de yani dışarıda ve içeride olmak üzere, kabinde daha az olmak üzere birçok ürünü denemeye çalışmıştım. E, zaten yüzde otuzluk bir indirime giren bir bölüm vardı. Yine aynı ürünleri hani raflarda gördüm. Sanki sadece o bölüme bir yüzde kırk, yüzde elliye yakın bir indirim olacak gibi. E zaten çok da bir ürün yok açıkçası. Hani mağazadan mağazaya da değişiyor ama genellikle ağırlıklı olarak kargo pantolonlar indirime giriyor falan filan. Zaten şimdi videomda detaylı anlayacaksınız. O yüzden biraz eklemeler yaparak bu videoyu bugün yayınlamak istedim. Umarım indirim öncesinde en azından üzerimde görerek fikrinizi değiştirebileceğiniz bir parça olursa diye paylaşıyorum. Hepinize iyi seyirler demeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir önceki Zara alışverişim, son alışverişlerimin olduğu videoda size ufak bir hediyem vardı. Yorum ve beğeni bırakan, beni takip eden bir takipçime bir peluş mont e, hediye ediyorum. Ona da hala katılabilirsiniz. Ayın onunda bitiyor, on Aralık'ta. Aklınızda olsun. O zaman iyi seyirler dilerim. Hazır giyinmişi varken hemen size şu elbisenin bir sırt detayını da göstereceğim. Şöyle bağcıklı. Şöyle göstereyim. Hemen fiyatına da bakalım. Yani tam gösteremedim. Çok değişik bir sırt detayı var. Eminim ben bunu kabinde bayağı bir debelenirdim. O yüzden giymek istemedim. Vatkalı ve payetli. Bir de şöyle kalp yaka bir kumaş büstiyer buldum. Kenarları böyle volanlı. Bunları da göstereceğim şimdi fiyatını. Bir dakika. Birkaç sezondur hem kumaş pantolonlar trend hem de böyle belleri kıvrık olanlar çok çok trend. Ben de bunları beğendim. Bir de Bershka onun denim olanını yapmış. Onu çok beğenmedim açıkçası, biraz hoşuma gitmedi ama yine de kodunu sizinle paylaşacağım şöyle. Fiyatı bu. Diğer renkleri gerçekten çok güzel. Mesela şunlar oldukça zamansız. Bunları kullanabilirsiniz, alabilirsiniz.
Mesela şu gri kumaş pantolonu çok beğendim. Bunun da böyle belinde kıvırma detayı yok ama eğer bir beden büyük alırsanız kendiniz kıvırabilirsiniz de. Şöyle hemen fiyatını paylaşacağım. Bunun daha önce bir çizgili lacivertini görmüştüm. Şu an göremedim ama bayağı güzel bir kumaş pantolon koleksiyonu yapmış Bershka, beğendim. Siz de benim gibi çizgili kazak delisiyseniz mesela şunları alternatif gösterebilirim size. Gerçekten beğendim. Siyah çizgili bu arada, lacivert değil bunlar. Hemen bir fiyatını vereceğim. Şöyle. Bir de böyle e, boğazlı, dik yakalı yapabileceğiniz böyle fermuarlı olanlar var. Onun da hemen bir fiyatını vereyim. O da beş yüz T L. Gri rengi ayrıca bir sevdiğim için e, bu kazağı da göstermek istedim. Çok yumuşacık, o kadar güzel ki. Şöyle kodunu vereyim. Ay, bir tane de yumuş yumuş çok güzel suni kürk bir böyle bir palto buldum. Bunu small giydim, gerçekten çok hoşuma gitti. O kadar yumuşak, o kadar güzel ki ve çok tok. Bayağı beğendim bunu. Bir tane de şöyle üzeri napa gibi olan bir kaban buldum. Bunun bir de acı kahvesi var. Onu da bir göstereceğim size. Bana çok böyle incecik geldi. Biraz böyle tüyleri falan biraz yapışık açıkçası. Ama görüntü olarak çok güzel. Aslında kahverengisini çekmiştim ben montlar, kabanlar videosunda, doğru. Şöyle yandan cep, cepli. Aslında üstteki duruşu bayağı güzel. Bakmak isterseniz bir de bunu göstermiş olayım. Evet, ben şimdi birkaç parça alıp hemen kabine girdim. Biliyorsunuz crop gömlekler çok çok trend böyle bu sezon. Ben de hatta Zara'dan almıştım. Ama bu Bershka'daki baskılıyı aşırı sevdim. Çok eğlenceli. Kollarında vesaire her yerinde böyle baskılar var. Bu X S S arasında bir şey. Altına da bir kıvrık olan kumaş pantolonlardan giydim. Böyle spor ayakkabılarla kumaş pantolonları giymeyi çok seviyorum. Zaten birçok kişi de böyle kombinliyor. Ee, bunu otuz dört giydim ama normalde buranın Bershka, Stradivarius, işte Pull and Bear e, kalıpları bana normalde bir dar gelir. Ama bu bir bol geldi. Bunun kalıbı geniş. O yüzden normal alacaksanız eğer bir beden küçüğünüzü, küçüğünü <laughs> almanızı tavsiye ederim. Gayet güzel. Mesela kumaşının kalitesi vesaire, e, kalıbı gerçekten hoş bir pantolon. Bu sezonun trendi böyle bir kargo pantolon giydim. Bu biraz daha paraşüt kumaş gibi, daha parlak böyle bir antrasit rengi var. Üstündeki kazağı çok beğeniyordum. Şu <laughs> göğüs detayı falan çok hoşuma gidiyordu. Böyle tüylü tüylü sakallı e, ipten yapılmış bir kazak. Şu an bu indirimde. E, birazdan indirim bölümünü göstereceğim size. Şu altındakini small, üstündekini de yine small giydim. Böyle. Yine o gösterdiğim crop gömlekle de bu tarz böyle kargo pantolonları çok güzel kombinleyebilirsiniz. Aklınızda olsun. Bu kargo pantolon.
Bershka'nın bu bölümünde de yüzde otuzluk bir indirim var. Sezon ortası indirimi. O yüzden burada beğendiğim parçaları da göstereceğim size. Bakın mesela çok güzel trench coatlar falan var. Bunlara bir bakabilirsiniz. Şu anda mesela bin doksan dokuzdan yedi yüz altmış dokuza düşmüş. Gayet de güzel gözüküyor. Rengi falan oldukça zamansız. Ha, bu çift renkli olanlardanmış bu arada. Ben de <laughs> şimdi fark ettim. Mesela burada sakallı kazaklar. Aa, şunu beğeniyordum sezonda. Gerçekten güzel bir parça bu bence. Şöyle hemen kodunu vereyim. Bir de mesela şöyle polo yaka kazakları seviyorsanız bence bunlar da gerçekten güzel. Nasıl yakaladım? <laughs> Gayet tatlı ve yumuşacık bir dokusu var. O yüzden beğendim. E, o da şu anda üç yüz on beş liraya düşmüş. Bir de şurada bir büstiyer beğendim. Bir dakika hemen onu çekeceğim size. Böyle önden çıt çıtlı, yani çıt çıtlı değil, kancalı, kare yakalı. Gerçekten böyle çok sert bir triko. Böyle kalıp gibi bir büstiyer almak isterseniz bence buna bir bakın. Gerçekten şık duruyor. Beğendim. Ve birçok sweatshirt de şu anda indirimde. Ee, şey olarak bir göstereyim, üç yüz on beş lira fiyatları mesela. Şunlar falan. Gayet güzel gözüküyor. Mesela böyle baskılılar da var. Siyahı vesaire de var. Bir sürü var. Hatta denimler ve bir sürü kargo pantolon da şu anda indirimdeler. Aa, çok güzelmiş bunlar hakikaten. Bir hemen fiyatlarına bakalım. Ben bunları indirimde diye tahmin ettim. <laughs> Evet evet hepsi indirimde. dört yüz on dokuz liraya düşmüş. Kamuflaj olanı var. Siyahı, hakisi, desenli seviyorsanız renkli onlar var. Mesela şurada çok güzel bir deri pantolon var. Şuradan çekeyim. Oldukça bold kesim böyle. Bir dakika hemen bir fiyatını vereceğim. Bir dakika. Ay bunun indirimde aynısını neredeyse çok benzerini Stradivarius'tan sipariş ettim. Bakalım o nasıl gelecek. Bunu da sevdim. Bu da Bershka'da indirimde. O yüzden biraz ağırlıklı olarak indirimli ürünleri göstermek istedim. Yanda bir cebi yokmuş. <laughs> Ama güzel desenleri, renkleri. Hatta farklı daha canlı bir rengi daha var. Onu da göstereceğim. Şöyle limon sarısı bir vatkalı suni deri blazer göstereceğim. Bu da indirimde. Eğer beğendiyseniz en azından paylaşmış olayım. Böyle bele oturan, yanlardan böyle destekli ve balenli olan crop gömlekleri de isterseniz onları da şöyle paylaşacağım. Onun fiyatı da dört yüz elli lira. Çizgilisi ve haki rengi de var. Onu da böyle göstermiş olayım.
Burada da çok güzel bir gece mavisi, böyle parlament mavisi destekli kadife bir gece elbisesi var. Bunun da duruşu güzel gözüküyor ama biraz kalıbı dar gibi bence. Öyle hissettim. Ama rengi muhteşem. Mesela şu elbise gerçekten çok güzel, likralı, böyle burası destekli, bayağı çift katlı ve taşlı oluşunu falan beğendim açıkçası. Güzel bir elbise. Hani yılbaşı için güzel bir alternatif olabilir. Bir de ben Pull and Bear indiriminden bu tarz böyle kanvas bir pantolon almıştım. O daha bol kesimde ama Bershka'daki de ona çok benziyor. O yüzden bunun bir kodunu göstereceğim. <laughs> Ay bir dakika. Şöyle elimde göstereyim. İndirime girecek ürünlerden bir tanesi de bu güzel bir yeşil renkte saten elbise, kemerli böyle kendinden. Bu da indirime girecek ürünlerden bir tanesi. Şöyle kodunu ve fiyatını paylaşayım sizinle. Yine bu bölümdeki böyle gece elbiseleri falan, bunlar hep indirime girecek ürünler. Böyle metalik renkler, işte deri elbiseler vesaire. Bunlar indirime girecek. Şu saten elbiseler indirime girecek ürünler. Mesela e, grisini denemiştim. Bu da onun çok güzel bir yeşili. Bu da indirime girecek ürünlerden bir tanesi. Şöyle göstereyim. Birçok da rengi var. Bunlar daha paraşüt gibi. Bir de böyle ince denim kumaşından kanvas olanlar var. Onlar da çok güzel. Yani bayağı bunları postallarla falan da e, tamamlayabilirsiniz. Kışın da giyilebilecek parçalar. Şu kazak da indirime girecek ürünlerde. Rengi gerçekten çok güzel. Şöyle hemen paylaşayım kodunu. Bir de onun koyu eflatunu, lilası vesaire var. Bu da güzelmiş. Ha, bu değişik bir şey. Buradan pencereli. Mesela buradaki postalların hepsi Black Friday indirimine girecek. Bunları böyle bir göstereyim kodlarıyla. Sepetinize atın <laughs> eğer ihtiyacınız varsa. Şöyle göstereyim. E, sweatshirtler zaten yüzde otuzluk bir indirim bölümündeydi. E, videomun içerisinde göreceksiniz. Bunlar herhalde bir yüzde kırk, yüzde elli kadar da bir daha bir indirime girecek gibi görünüyor. Öyle. Eğer böyle daha pamuklu kumaştan, kanvas kumaştan istiyorsanız kargo pantolonların çok güzel rengi var. Siyahı da var aynı zamanda. Hemen bir tanesinin fiyatını göstereyim. Bir de böyle wide leg denilen daha bol paça kargo pantolonlar var. Biraz daha böyle kargo pantolonları hani cepte dışarıda olanları var. Bunlardan da hemen bir tanesinin fiyatına bakalım. yedi yüz doksan dokuz lira. Bu kalp yaka bluzlar çok trend. Her yerde var, hemen hemen her markada var. Bershka'da da var tabii ki. Şöyle göstereyim. Bir tane de hemen yine çek desenli çok tatlı böyle spor şık gözüken bir blazer bulunca üstüme geçiriverdim. Kalıbı epey bir oversize. Bunu small denedim diye biliyorum. Evet. Small bedenini denedim. Fiyatı da sekiz yüz doksan dokuz T L'ymiş. Kodu bu. Şöyle yakından daha detaylı göstereyim. Biraz böyle yeşil yoğunlukta olan bir blazer.
Bu sweatshirt'e bayıldım. Önündeki smile'a da bayıldım. Bu X S'miş ama bayağı oversize bir kalıp bu arada. Ama çok tatlı. Böyle kolunda da bir baskısı var. Neon sarı oluşunu çok sevdim. Bir de böyle gece mesela şık elbiselerinizin üzerine giyebileceğiniz şöyle suni kürkler de var. Onu da bir göstereyim. Belki bu suni deri trench coat şeyde göstermiş olabilirim. Ya trench coatlar ya da montlar, kabanlar videomda ama bir hoşuma gitti. Tekrardan bir çekmek istedim. Kalıbı ve böyle büyük yakalı oluşunu çok sevdim. Bu X S ama oversize bir kalıp. Bakın enden bayağı geniş. Ama kolları falan gayet iyi. Yani elimin üstüne çok düşmüyor. Yine renklerini çok beğendim. Aslında bir gömlek bu. Ee, çok tatlı bir rengi var. Böyle büyük cepli. Şöyle göstereyim. Bu X S olması lazım ama etikete bakacağım şimdi. Astarı vesairesi yok. Dediğim gibi gömlek olarak kullanabiliyorsunuz. Rengine ve kalıbına, modeline hayran kaldım. Biraz trench coat'un kaban hali. Çok beğendim ama maalesef e, polyester bir palto. Yoksa gerçekten kaçırmadan alın derdim. Kalıbı vesaire çok iyi ve bu arada aşırı ağır bir palto bu. Ama arka detayı falan dediğim gibi aynı böyle şey trench coat havasında çok güzelmiş gerçekten. Hemen bir fiyatına bakayım. Ben elimde yüzde yüz polyesterdir diye hissetmiştim ama yüzde yetmiş dördü polyester, yüzde yirmi beşi de yünmüş. Ay şu kazağın rengi o kadar güzel ki. Çok tatlı. Hemen böyle bir fiyatını göstereceğim. Grisi de çok güzel, fermuarlı. Fiyatları bu. Bu da çok güzel gözüküyor açıkçası. Grisi de aşırı iyi. Bayağı tatlı. Dışarıda çekimini yaptığım bu crop gömlekleri bir de üstüme giyeceğim. Çünkü onun üzerine bir tane çok güzel bir yelek buldum, onu giyeceğim. Ee, önü böyle uzunmuş açıkçası. O yüzden çok sevmedim. Ama farklı bir tarzı var. Eğer bu tarz böyle bir crop isterseniz buna da bir bakabilirsiniz ama benim pek tarzıma <laughs> hitap etmedi açıkçası. Bu small beden. Şimdi asıl bunu kombinlemeyi düşündüğüm parçayı giyeceğim üstüme. Aslında üstüne bu strapless böyle yeleği giymek istemiştim. Daha hoş durur diye. Bu arada buranın bedenleri normalde bana küçük gelirdi. Bunu small aldım. Bu da bana bol geldi. Daha korse gibi durmasını istiyorsanız tam bedeninizi almanızı tavsiye ederim. Bunun altına mesela kalem etek giyebilirsiniz ya da böyle bu tarz böyle deri pantolonlarla veya daha önce giydiğim e, kumaş pantolonlarla böyle kullanabilirsiniz. Bence güzel şık bir parça. Hoşuma gitti. İçine mesela ince bir balıkçıyla veya body'yle olabilir. Her şeyle giyilebilir. Büstiyer yelek.
İşte tam olarak bir Bershka kalıbı çünkü içine giremedim. <laughs> Normalde bunu small denedim, fermuarını bile kapatamadım. O yüzden de çok zorlamadım patlar diye. Bir gömlekten de ne kadar istifade edebilirsem ettim sanırım. Desenleri çok güzel olan böyle bir tweed bir elbise buldum. Oldukça mini aslında. Şöyle iki yırtmaçlı falan. Bunu mesela bir beden büyük alın. Diğerlerini hani tam beden alabilirsiniz ama bunu da bir beden büyük almakta fayda var. Şöyle kalın askılı falan. Gayet güzel. Gömleğin kodunu yeniden vereyim. Şöyle. Şu suni deri böyle kırmızı bomber montlardan da şu anda indirimdeler. Bir dakika hemen onun da fiyatını vereceğim. Daha önce size şu motocross görünümlü montları çekmiştim. Onların bir de pantolonları da gelmiş. Böyle gösterim oldukça inceymiş aslında. Ben daha kalıp gibi bir şey beklemiştim ama şöyle bir paylaşacağım. Bir tane de kalp yaka, oldukça derin bir göğüs dekoltesi olan kadife. Etek uçları da şöyle mavi otrişleri olan bir elbise göstereceğim. Oldukça mini. Bir de fiyatına hemen bir bakalım. Hayalimdeki montu buldum dermişim. Şöyle suni deri, gerçekten derisi o kadar yumuşak ki aşırı böyle hoşuma gitti. O yüzden bir göstereyim üzerimde dedim. Rengi çok güzel bir fuşya. Kollarında, bileklerinde ve yakasında şöyle peluşları var. Yakası çok güzel açıkçası. Ama hani bunları böyle cıvıl cıvıl bence daha gençlerin giyebileceği şeyler bence. Çok hoşuma gitti ama. Bunu small beden denedim. Böyle. Şimdi size bir tane de yılbaşı elbisesi göstereyim alternatif olarak. Boyu epey bir miniymiş. Bu small beden bu arada. Kahverengi kadife üzerine oldukça renkli böyle pullar, payetler var. Ee, çok şık duruyor. Zaten yılbaşı kıyafetleri genelde böyle hep payetli par-, kıyaf-, e, kumaşlardan oluyor. Bunun da açıkçası şeyini beğendim. Duruşunu vesaire beğendim ama biraz fazla mini. Arkası da şöyle kapalı. Payetli elbisenin fiyatı da bu. İkinci olarak şu saten biraz da böyle tafta kumaşı gibi olan elbiseyi denemek istemiştim. Aslında elimde daha ho-, hoş duruyordu. Buralarını falan çok sevmedim. Mesela şu ip detayını da çok sevmedim. Çıkarttığınız zaman da burayı tutamıyorsunuz. Böyle askısı çok hoş olmamış ve kolları inanılmaz rahatsız. <laughs> Burası biraz hava yastığı gibi. Aslında renk geçişleri, kumaşın parlaklığı falan bence çok nefis, e, tarz olarak ama rahatsız bir elbise. Dediğim gibi kollarınızı kaldıramıyorsunuz. Şunu kullanmayayım deseniz önünüz açılıyor bu sefer. Bence askı yerine burayı daha sıkı yapabilirlerdi. Ama beli oturuşu ve dediğim gibi kumaşı gerçekten çok güzel gözüküyor. Daha hoş bir kalıp yapabilirlerdi. Bu small bu arada.
Omuzları düşük, çok güzel, yine o denediğim elbisenin kumaşına çok benzeyen böyle tafta kumaştan ve balon şeklinde şöyle çok güzel bir büstiyer var ama valla kolları elbiseninki gibi ise alınmaz. Gerçekten hareket edemiyordum. Böyle otrişli saten etekler de var. Bence gayet güzel. Üzerine daha şık bir bluzla falan giyebilirsiniz. Hatta sade bir parçayla bile kombinlenebilir açıkçası. Bu yarım western botları gerçekten beğendim. Hem rengi çok güzel hem işlemesi çok güzel. Bir de sivri burun oluşu ayrıca güzel açıkçası. Çok çok beğendim bunu. Hemen fiyatına bakalım. sekiz yüz T L'ymiş. Yandan böyle fermuarlı olunca giymesi daha kolay oluyor. Gerçekten güzel bir parça. Bu bölümde de biraz çizme çekeceğim size. Böyle sivri topuklu gerçekten şık gözüküyor. Bunu beğendim. Fiyatı bin T L. Şöyle kodunu bırakayım. Bir de böyle yılan derisi gibi biraz böyle krokodil desenli gibi sivri burun çizmeler var. Bu da gayet güzelmiş. Hatta çok da böyle bileğinizi, e, bacağınızı da baldırınızı sarmıyor. Konuşamadım bir türlü. Neyse şöyle koyalım. Hemen bir fiyatı döviz üstünden. Şu an tam. Ben bejini giymiştim. Bu da açık kahvesi. Kahvesi de gayet güzel gözüküyor. Dediğim gibi bunu zaten denemiştim montlar videomda. Yine bunun da ayrıca bir kodunu tekrardan vereyim. Böyle. Bir de böyle bir palto buldum. Üzeri çizgili, bayağı blazer'ın aslında palto hali diyebilirim. Kumaşı vesairesi öyle. Bence çok cool duruyor. Beğendim bunu. Oldukça da oversize bir kalıp. Ben bunu small giydim. Şöyle göstereyim. Bir tane de oldukça böyle güzel bir deri pantolon göstereceğim. Kenarları böyle zımbalı, biraz daha vahşi bir tarzı var. Onu da bir göstereyim hemen. Fiyatı bu. Şurada zımba detaylı çok güzel bir deri mont buldum. Ama ben bu tarz şeyleri çok almayı tasvip etmiyorum kimseye. Çünkü çok zamansız değil. İleride bunlardan eminim ki sıkılır insanlar. Ama e, günümüz modasını takip edeyim derseniz bunlara bakabilirsiniz. Şöyle uzaktan yine çekeyim. Bir de şöyle kumaş detaylı, böyle göğüs yerlerinde çok güzel taşları olan bir büstiyer göstereceğim size. Hemen onun da bir fiyatını çekeyim.
Ah, nasıl geçti?
Başka eklemeler yaptım. Çok bir şey değişmedi videomda. Ama yine de bir çabadır. O yüzden videomu lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Ve lütfen indirimlerde cozutmayın. Sadece ihtiyacınızı alın. Hoşçakalın.